Efendim, kabare tiyatrosu doğaçlamaya açık.
Hı hı.
Doğaçlamayı serbest bırakıyor. Bir aktör de doğaçlama yapabilmek için kendini iyi yetiştirmesi lazım. Yani dağarcığının dolu olması lazım.
Yani entelektüel bir oyuncu mu olacak?
Tabii hem entelektüel olacak hem antenleri açık olacak, gözlemleyecek, onları biriktirecek.
Hı hı.
Tipleme anlamında, şive anlamında, davranış olarak, beden dili olarak onları biriktirecek, sahnede onları yapabilecek. Ve e, gün doğar ya, doğaçlama oradan gelir zaten. O kırmızı ışık, pembe ışık belirince. O da çok enteresandır. Mesela güneş tek yerden doğduğu halde o alaca homojendir.
Hı hı.
NASA da bunu izah edemedi. Neden olduğu daha bilinmiyor. Belki biraz ilahi. Rahmani yani.
Hı.
<laughs> O doğaçlama oradan gelir.
Şimdi bu
Yani eskilerin tuluat dediği, bizim doğaçlama dediğimiz.
Hı.
Biz Zeki Alasya bunu çok iyi yapan ikiliydik. Yani onun gözünden böyle bir ışık geçer. Ben anlarım ki bir şey düşünüyor, şimdi bir şey yapacak. Ona göre kendimce önlem alırım.
Hı.
O aynı şekilde benim gözümden geçen ışığı yakalar. Ben bir yere gideceksem onu bulur. Böyle biz beş hamlelik bir paranoyayla birbirimizi çok kontrol ederdik. O yüzden de uçtuğumuz zaman biz tutulmazdık. Bunu söyleyeceğim. yedi dakikalık bir oyunu kırk beş dakika oynamışız.